Herkese merhaba sevgili dostlar. NEW OPTİMUM İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Ben gayrimenkul danışmanı Erkan Yardımcı. Bugün sizlere Didim Hisar Mahallesi'nde bulunan 2+1 yüksek giriş net 80 metrekare kullanım alanına sahip çok güzel bir daire tanıtacağız sevgili dostlar. Dairemiz Didim merkezi konumda sevgili dostlar. Buradan hemen dolmuş geçiyor zaten. Hemen dairemizin dibinde dolmuş geçiyor. Bayram yukarıdan göstersene sana zahmet. Hemen bir 40-50 metre yukarıdan dolmuş durağı var sevgili dostlar. Dolmuş durağının hemen yanında market zincirleri, tekel bayisi, yani birçok market bulunuyor etrafınızda. Sevgili dostlar, bir artı olarak hemen aşağımızda da hemen yine tekel marketler, market zincirleri vesaire birçok market mevcut. Aynı şekilde hastaneye, okula, belediyeye, Didim'de bütün kamu kurumlarına rahatlıkla yürüyerek ulaşabilirsiniz. Artı <clears throat> Didim Altınkum'a 10 ile 15 dakika mesafede bir uzaklıkta sevgili dostlar. Dediğim gibi Didim'de merkezi bir konumda güzel bir 2+1 daire. Evet sevgili dostlar, dairemizin lokasyon olarak size tanıttık. Girişinde <clears throat> affedersiniz demir bir korkuluk var. Bir de engelli rampası mevcut. Engelli rampası güzel düşünülmüş sevgili dostlar. Çünkü dediğim gibi zamanında birçok teyzemiz, amcamız, nenemiz, dedemiz, birçok insanımızın dizlerinde problem oluyor. Güzel bir engelli rampası yapmışlar sevgili dostlar. Hemen sağımızda aynı şekilde bir demir kapı var. Bu ne diyeceksiniz? Sevgili dostlar, elektrik panosu burası. Demir bir kapıyla sağlamlaştırmışlar. Evet sevgili dostlar, dairemizin bir de şunu belirtelim. Binamızda asansör de mevcut şu an aktif. Ama bu daireyi alan sevgili arkadaşımıza asansör gerekmeyecek. Çünkü <clears throat> dediğim gibi yüksek giriş, güzel bir daire. Sevgili dostlar, dairemizin hemen girişinde bir yatak odamız var. Hemen onun önünde ortak WC alanına giriş direkt salona çıkıyor. Diğer yatak odamız da sağımızda kalıyor. Önce sizlere salonu tanıtalım. Sevgili dostlar, girişimizin koridorunda seramik zemin yapılmış. Bütün odaları, salonu vesaire laminat parke döşenmiş sevgili dostlar. Onu da belirtelim sizlere. 2+1 demiştik sizlere. Yüksek giriş demiştik. Bir de balkon alanımız var burada. Tavanda güzel bir led yapılmış. Şurada soba bacası var sevgili dostlar. Hani ısıtmak için şu an soba yapılmış ama kalorifer sistemi de döşenmiş. Kalorifer gelirse ya da dilerseniz dışarı ısı bombasıyla evinizi ısıtabilirsiniz. Şurada da soba borusu için alan bırakılmış. Tavanda da güzel bir led var sevgili dostlar. Zemin laminat parke demiştik sizlere. Şurada da bir mutfak alanımız var. Küçük mü diyeceksiniz? Bence bu daire için hani biraz küçük olabilir ama normaldir. Çünkü buralar Didim'de genelde bu tür daireler yazlık olarak kullanılıyor. Yazlık için de gayet normal. Güzel antrasit tonlarında bir dezgah yapılmış. Beyaz bir dolap kullanılmış. Şurada da buzdolabı alanı mevcut.
Daire kullanışlı mı sevgili dostlar? Kullanışlı sevgili. Dediğim gibi şurada da hemen televizyon ünitesi alanımız var. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi 2+1 yüksek giriş net 80 metrekare kullanım alanına sahip. Burası büyük yatak odası sevgili dostlar. Büyük yatak odamızda da aynı şekilde şurada klima hattı döşenmiş. Yani bütün odalara klima hattı döşenmiş şu an. Şurada yatak başı mevcut. Tavan gayet normal. Led spot takılmamış. Etrafı bir stropyer dönülmüş. Evet sevgili dostlar. <clears throat> Bir de balkon alanımız var. Çok küçük mü? Bence küçük değil. Bir masa atılır yani. Burada oturulup hava alınır. Çünkü buranın önü kapanma sevgili dostlar. Geniş bir yolu var. Dediğim gibi çarşıya, hastaneye, okula, her yere yürüme mesafesinde. Şurada da ısı pompasının hortumları döşenmiş şu an. Siz dilerseniz onu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi genelde Didim'de kimse, kimse kışın kullanmıyor. Sizin isteğinize bağlı sevgili dostlar. Dilerseniz kullanabilirsiniz. Evet, ne demiştik sevgili dostlar? 2+1 demiştik sizlere. Burada da bir çocuk odamız var. Yaklaşık 14-15 metrekare civarında. Küçük bir çocuk odası var. Yine aynı şekilde klima hattı döşenmiş. Hatları döşenmiş. Tavanda yine led spot yok ama güzel bir stropyer yapılmış. Ortasında bir göbek takılmış. Evet sevgili dostlar, ne demiştik? Hemen solumuzda da ortak WC alanımız var. Hanım, WC alanı da göstersene sana zahmet. Sevgili dostlar, güzel bir Hilton lavabomuz var. Duşakabin, fiskesi, gömme rezervuarı. Sevgili dostlar, burası oturuma hazır şu an. Herhangi bir eksiği kalmamış. Siz gelirsiniz, eşyanızı taşırsınız, temizleyip içine oturursunuz. Herhangi hiçbir eksiği yok. Evrak, kayıt eksiği yok. Yani burayı alan arkadaşımız, alan dostumuz, alan kardeşimiz için de bunu belirtelim. Tertemiz bir yer alacaksınız. Didim'de merkezi konum yüksek giriş 2+1 daire alacaksınız sevgili dostlar. Fiyat olarak da dairemiz şu an için 1 milyon 100 bin TL istiyor sahibi. 1 milyon 100 bin TL'den pazarlıklı sevgili dostlar. Dediğim gibi bununla ilgili bilgi almak istiyorsanız videomuzun alt kısmında bulunan numaradan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca gösterdiğimiz bütün yerleri de canlı izleyebilirsiniz. Hani sizi ofisimizde misafir edip sizlere bütün sunduğumuz yerleri canlı gösterebiliriz. Onun dışında Didim'le ilgili birçok içerik görmek istiyorsanız, tarla, zeytinlik, daire, villa vesaire birçok içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.